Uzun sürmeyecek. Bakın şu anda başka bir dildeyim arkadaşlar. Bakın başka bir dil gördüğünüz gibi. Nasıl yani siz değiştirdiyseniz geri giremiyorsanız nasıl değiştireceğinizi gösteriyorum. Bir dakika. Şöyle şeyimizi silelim. Şunları silelim. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl yapılır? Şimdi giriyorsunuz. Böyle geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Burada duruyorsunuz. Sonra şöyle 3 noktalı yere tıklıyorsunuz. Tıklayalım. Sonra buradan ikinciye tıklıyorsunuz. Sonra buraya tıklıyorsunuz. Bakın şimdi Türkçe diyorum ve geri oldu. İsterseniz tekrar yapıyorum. Amerikan yapacağım. Burayı değil mi? Ha, bölge. Yok, ikinciye gir. Şuradan dillere gir. İngiliz Amerika'ya basıyoruz. Oldu. Can Demir'i izleyek bir de. Bakın ne demiş. Uy. Bütün telefonlarda oluyor dedi. Şimdi İngilizce yaptım yani İngilizce mi, Arameyce mi, Ankara mı, neresi? Onu yaptık. Can Demir bugün girmeyi öğrendim demiş.
Nutraxin Kolajen Kompleks.
Bunu izleyelim ve ben de yapacağım.
1, 2, 3, 5 ve tip 10 kolajeni bir arada.
Oğlum kalksana. Oğlum.
Oğlum taşak mı geçiyorsunuz?
Benim de bir gencim oradaysa çıkıp ona söyleyeceği kelime bellidir. Çünkü o kelime benim kelimedir. Çektiği kılıç benim kılıcımdır.
Allah aşkına bu videoyu sonuna kadar izleyin abi. Sonra ya of ben indiremedim abi, ben şunu yapamadım. Kardeşim atlatmadan izle ki bir öğren. Bu arada size göstereceğim yöntemlerle sadece Play Store veya App Store'dan indireceksiniz. Herhangi bir yerden indirme falan yapmayacağız. Yani kesinlikle virüs falan yok dostum. Onun haricinde yapacağımız işlemlerde kesinlikle
Yasal teminat veriyorsunuz. Nasıl bir yasal güvence veriyorsunuz? Şöyle söyleyeyim, bizim
bana güveniyor musun? Adam gibi söyle oğlum. Aferin. Burada şeyli <laughs> anladın mı? Hey, görüyorsun bunu. Burada bıyıklı abi var. Yani cidden şaka maka yapacağımız işlemlerde ne paranız falan hiçbir şeye gitmeyecek. Yani sadece beni dinlemeniz yeterli. Ben yaptım, kesinlikle benden hiçbir şeye gitmedi. Kesinlikle oldu. Zaten 2-3 saat boyunca bununla uğraştım ve size en iyi şekilde yapabilmek için ve çalıştı. Şimdi size de göstereceğiz. Neyse bir önceki videoya ilk yorum atanlardan Tiki Studio kardeşimizi koyalım. Size çıkmak istiyorsanız elleri açıp tümünü işaretleyip bir dakika yazmanız yeterli aga. Başka hiçbir şey yok. O dur lan. Ben şimdi buraya bir lelelele sko yaparım. Lelelelelelelelele. İlk başta bir başkanın yaptığı videoları falan bir izleyelim. Bakalım başkan ne diyor. Abi arasında telefondan artık nasıl gireceğinize bak. Bu arada App Store'dan buldum. Ayrıca Android yani Samsung, Xiaomi falan hiç fark etmez. Bütün telefonlarda inşallah çalışacak. Yani birazdan hepinize inşallah göstereceğim ve %90 ihtimalle olacak gerçekten.
Evet çocuklar, heyecan diyorum.
Başkanımız.
Yorumlarınızı görüyorum. Yorumlarınıza lütfen
Evet başkanım, ben de yorumlara attım bu arada. Sağ ol, sana gel bak. Ben de. Başkanımız bence burada şey çek. Roblox çocuklarımızın sosyal alanı.
3 kez konuştum. Yetkililerle görüşmeye devam ediyorum.
Evet,
Roblox çocuklar
Roblox'un çalışıp çalışmadığını yerinde görmek için Bulgaristan'a geldim.
He. Abi de VPN falan açın. Selahattin abi o kadar yolu.
Bulgaristan'da sizin için Roblox'un kurallarını araştıracağım.
He, helal olsun abi. Roblox oyununuzu geri alacağım.
Evet değerli çocuklar, değerli gençler. Avukat abiniz olarak Roblox'u inşallah
Abi oğlum. Parı gül abi. Roblox'u geri deseniz bir yandan nasıl olur ama harbiden böyle yapmamız lazım. Bak burada Taş Cami diye bir yer var. Eğer benim oturduğum yerde biliyorsanız toplanalım abi. <laughs> Şakasına bu arada, ciddi değil.
Peki çocuklar, soru soracağım. Roblox'un açılmasını istiyor musunuz? Biraz Alman çocuklar, Fransız çocuklar Roblox istiyor da Muğla'nın, Fethiye'nin çocukları niye istemiyor?
Abi. Niye istemiyor?
Birinci adım atıldı.
Gelmişti. Ben de sadece tesadüf dedim. Şu anda Roblox oyununa var biliyorsunuz. Hemen şöyle Roblox'u sileyim ilk başta. Nasıl indirebileceğiniz konusunda şöyle bir. Evet, ilk başta ben App Store'uma giriyorum aga. Roblox'u da yazıyorum. Hiçbir şekilde çıkmadı değil mi Ahmet? Şu anda sen de gördün. Evet, herkes benim yaptığım adımları beraber izlesin abi. İlk başta sağ üstte. Sen boşuna bakma oğlum lan. Sen biliyorsun zaten. Sağ üstten profilimize tıkladık. En üstteki profile de tıkladık tekrardan. İşte Samsung, Xiaomi falan, onu da şimdi göstereceğim. İlk başta bunu göstereyim ama atlatmadan izleyin. Sonra bak soru sorma ya. Evet, burada ülke ve bölge, ülke bölge diye bir yer var abi. Bakın bura çok basit bir kısım gözüküyor ama basit. Yani basit ama bilmediğiniz bir şey var. Şimdi göreceksiniz. Ülkeyi ve bölgeyi değiştir. Buradan ABD yapıyoruz. Kabul et diyoruz. Herhangi bir şekilde hiçbir para falan merak etme kardeşim. Bak burada kredi kartları falan çıktı. Bak şurada PayPal non yazıyor. Non'a basıyorsun ve kredi kartı olayı gitti. Şimdi adı, soyadı, street falan kaldı değil mi? Bunları nerede, nasıl ayarlayacağız? Hele ben bilgisayardan yazıyorum. Siz telefondan da yazabilirsiniz. Fake adres
Arkadaşlar ben bir şey anlamadım ki. ABD diye bir dil mi var?
Bir girek. A, B, D, A, B, D. A'lar burada. A. Azerbaycan var sadece la. A, M, A, B. A, B olması lazımdı. M değil. A, B, D ne la? Ben yanlış mı yaptım? Bakın giriyorum. Redmi. Şu anda benim şeyim Redmi. Roblox yazmıştım. Bakın çıkmıyor ya. Neyse. Şimdi gene gösteriyorum. Buradan ikinci şey bakın. Çekiyor mu lan? Heh, çekiyormuş. Arkadaşlar buradan şuradan çık. Buradan lan ne oluyor buna? Lan nereye gidiyorsun sen? Ben giriyorum. Gidiyor. Bakın ikinciye tıklıyorsunuz. Birinciye tıklıyorsunuz. Sonra burada Türkçe olması lazım. Türkçe nerede? Türkçeyi bulalım arkadaşlar. Burada Türkçe seçiyorsunuz ve Türkçe oluyor. Arkadaşlar bay bay.